Gitme buradan. Sen olmadan da ki yaşayamam. Gitme buradan. Sen olmadan da ki yaşayamam.
Bakacağım.
Aklım sende kalacak. Kapandı bu eski yarım sana da. Dur, ekranı çekeceğim.
Elimi çek. Ekranı çek.
Gitme buradan. Nasıl çeksem oradan kafanı. Gitme buradan. Sen olmadan da ki yaşayamam. Gitme buradan. Sen olmadan da yaşay. En depresan. A depres. Çözemedim. Gitme buradan. Sen olmadan da ki yaşayamam. Gitme buradan. Sen olmadan da ki yaşayamam.